Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Gökün. Bugün sizlerle büyük çekilişin şeyini hesaplayacağım. Bugün aslında şeyi duyurmayı planlıyordum ama lakin arkadaşlar çekilişe sadece 3 kişi burada kapışıyor arkadaşlar. 3 kişi var arkadaşlar, 3 kişi. Şuradaki arkadaşlar YouTuber, şuradaki çocuğu göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu çocuğu hiç sevmedim. Çünkü arkadaşlar şunu bizzat kendim de araştırdım. Şurada kim demişse doğru demiş. Abi sana ben onu arkadaşlar vermeyeceğim. Eğer doğru düzgün bir hesap atmazsa buraya. Şuraya arkadaşlar yazalım olmazsa hepinize. Bir dakika arkadaşlar, şuraya şey yapalım. Daha fazlasını göster. Neyse arkadaşlar, bu fazla arkadaşlarımızı demiştim. Ben buraya yazayım olmazsa. Facebook kartını arkadaşlar. Facebook hesaplarınızın eğer arkadaşlar URL adresini atarsınız. O zaman hesap insan atın. Arkadaşlar hakikaten çok saat geç. Bugün 19 Mayıs. Arkadaşlar ben Atatürk'ü sevmem. Onun dışında söyleniyor. Arkadaşlar çok benim için önemli değildir. Çünkü arkadaşlar zaten Atatürk bir Alman, bir mason bir kişi olduğu için arkadaşlar ben sevmiyorum. Kendisi zaten Osmanlı'ya ihanet etmiş birisi. Padişah onu halife etmeyince masonluk yaparak arkadaşlar yani mason dedim arkadaşlar, devlete ihanet ederek arkadaşlar Alman olduğu için arkadaşlar çalıştı bazı ülkelere ve arkadaşlar böylelikle bizim başımıza geçti. Zaten arkadaşlar Allah da şöyle buyurdu Kur'an-ı Kerim'de, ben diyor herkes nasıl da ben ona göre. O zaman arkadaşlar Türkler şey bile içiyordu arkadaşlar. Vodka modka ne dersin adamlar öldürdüğü zaman. Çünkü arkadaşlar imanı artık çok zayıflamış arkadaşlar. Onun için de böyle olmaya başladı. Allah'a çok şükür arkadaşlar. Bugün böyle şeylerden kurtulduk. Neyse. Biz bununla geçelim arkadaşlar. 19 Mayıs beni hiç ilgilendirmez. Tek ilgilendiği tarafı bugün okulun tatil olması. <laughs> Arkadaşlar bilgisayarımı daha yeni format attım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Yani işte daha bütün programlarım yok. Onu da şimdiden duyurmuş olayım. Şimdi arkadaşlar Bir önceki <laughs> videomda facecam var demişim arkadaşlar. Arkadaşlar facecam'i programla yapmam lazımmış. Onun için de olmadı arkadaşlar. Şu anda gece saat çok geç olduğu için yani facecam'i açmadım tabii. Şimdi evet arkadaşlar, şuradaki Aldım MCSG bu biraz daha şey yaparsa arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyük bir oyuncu Coşkun Koç'u vermeyeceğim arkadaşlar. Belki çıkmayabilir. Durun arkadaşlar, şuradan bir hafif bu oylama yapalım. Kurra yazalım. Kurra. Evet arkadaşlar, şimdi kurrayı yapalım arkadaşlar. Kurra. Arkadaşlar mesela şöyle yapacağım arkadaşlar. Durum değerlendirmesini size göstereceğim. Arkadaşlar ben böyle yapacağım arkadaşlar. Tabi kurra. Yok arkadaşlar, sadece şöyle çekiliş yazalım ya. Çekiliş. Hızlı çekiliş yap diyelim. Arkadaşlar böyle bir tane site var, çok iyi hatırladım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, otomatik kurra yöntemi mi yapsak? Arkadaşlar şu olduğu için PMG kurra çekme. Evet arkadaşlar, şuraya girelim. Şunu şöyle alta alalım olmazsa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi kurra yapacağız. Evet arkadaşlar, kazanan tek kişi olacak tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar benim tek tek gelmişsin arkadaşlar. Şurada şimdi belki atar, belki mesaj, bilmiyorum. Ya da atmaz arkadaşlar. Bir kişi daha var arkadaşlar. Emin bir şey diye Emin Reis. Evet arkadaşlar, yazıyorum. Emin Reis. Arkadaşlar çift ile Reis, tamam. Sonra ne diyor? Ha, virgül koyarak geçin diyor. Tamam arkadaşlar, Emin Reis, sonra Arda, sonra Coşkun, Bir de arkadaşlar match yok, şöyle de şimdi tamam. Evet arkadaşlar, şimdi çekilişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekiliş yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor ve bakalım. Kazanan arkadaşlar Coşkun olmuş. Arkadaşlar kazanan Coşkun Koç oldu. Çekilişi kazanan Coşkun Koç oldu arkadaşlar. Tabi arkadaşlar şimdi ona hesap vermeyeceğim. Arkadaşlar Coşkun Koç'u ekstra arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bir hafta sonra eğer belli istediğim sayıya ulaşmazsa arkadaşlar hesabı Coşkun Koç'a atacağım arkadaşlar. Yani şurada. Evet arkadaşlar, hesabı atacağım işte arkadaşlar. Bu arkadaşlar. İşte arkadaşlar yani bence çok gerekli bir şey. Hatta arkadaşlar oyunu bile açabilirim de şimdi arkadaşlar yine format attığım için açamıyorum. Yani hesap çok güzel. Şimdi arkadaşlar şunu hemen Joy Game'den açalım. Bir dakika. Joy Game. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar Joy Game'den gördüğünüz gibi açıyorum şimdi. Yani arkadaşlar çok gelişmiş bir hesap değil de hani 6-7 leveldim galiba arkadaşlar. Çok yani iyi. Yani Collect 6 level, 6-7 levelsiniz değerli arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir de uzman yoktu galiba. Ama arkadaşlar çok enderim vardı yani. Onu alırsanız bence bayağı bir gelişirsiniz. Şimdi şöyle aşağı inelim. Git lan. Senin bozma. O çocuk. Evet arkadaşlar. Maç oyunu süperi yakala demiş. Şu arkadaş. Ya şimdi uz oldum ben şuna. Maçları oyna, süperi kazan. Süperi yakala. Arkadaşlar bu maçları oyna süperi.
Biz de o zaman şuradan direkt gole gelelim. Arkadaşlar goleyi çok... Arkadaşlar goleyi nasıl başladım diyeyim. Arkadaşlar komşumun evinde bir kere misafirliğe gitmiştik, oradan gördüm, çok beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok benim bebek gibi olmayı ilgimi çekti. Ondan. Evet arkadaşlar, şimdi burası açıldı ama ben böyle böyle istemiyordum. Açın lan mal. Arkadaşlar bu Wolf'ten maalesef çekemiyorum arkadaşlar. Ya ben çalıştım, sonra ne oldu? Ne oldu? Ha. Arkadaşlar yapmaya çalıştım. Gerçekten açtım benim. Sonra arkadaşlar çok işli olan yerlere girdirmiyor arkadaşlar size.